Baba çıktı.
Can. Al onu eline. Yasemin.
O ağaca tutma ablam, bu susamış.
Ha.
Bak.
Üstten tutma, üstten tutma. Şş. Hele bak Reyti ıslandın.
Hadi sula ablam, sula.
Heh. Öbürünü de sula. Öbürünü.
Diğerini. Öbürünü.
Öbürü.
Bak bu yaya, bu yaya. Öbürünü de sula. Ha? <laughs> Hadi.
Heh.
Çok güzel.
Ne yaptın?
Beni de ıslattı baba. Baba beni de ıslattı çare.
Kendini de ıslatmış iş yolu şeyin alına.
Beni de ıslattı bak.
Ne yaptın lan kendini ıslattın?
Baba beni de ıslattı.
He?
Aa, terliğim çıktı. Yapayım mı böyle? Öyle. Baba çıktı.
Dur takayım dur.
Baba, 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 hadi.
Su çıktı. Hortum. Hı. Tamam.
Şu da da da.
Oğlum hep ıslandın la, hep ıslandın iş yolu. Git al abladan hadi.
Ama hayır. Hayır. Gel abla.
Tamam çekme. Bak yine çıktı.
Mama.